Bugün bugün Maisie ile kupa kasacağız. İlk, ilk birinci kademeden başlayacağız.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Bakalım ne kadar yapacağız. Nasıl yükseltelim şu?
That's how it's done.
Yükseltsek mi? Valla bizim için yükseltmek için her şeyi yaparım.
I got your back.
Bu arada gizemliden çıkarttım. Şimdi ender çıktı. Hem de günlük hediyeden çıkarttım. Tamam. Burası Maisie'ye biraz uygun gibi. Ama bu arada like atıp abone olursanız sevinirim. Like bir mermi.
Let's stay calm, but think fast. Now you see how it's done.
Bir de Maisie'nin kolu yok. Robotik kol takıyor. <coughs> Yorumlara robotik kol yazanın yorumuna kalp bırakacağım. Sen nereye kaçıyorsun? Çok hasar veririm bak. Hop. Oha! Maisie çok hasar veriyor. Bu, bu sen kaçın? Sen bu, bu yükleri alabileceğini, bu enerjileri alabileceğini sanıyorsun değil mi? Carl, sen de kendini bir şey sanma. Bir üç dört vuruşta ölüyor zaten. Brock.
What am I fighting for?
Abi ya. Dakika bir gol bir ya resmen. Dakika bir gol bir. Ben botları geçip geliyorum. Şaka şaka. Da dakika bir gol bir. Yenildim. Zaten. <coughs> Bir kostüm geldi. Bir tane. O da Nita'nın kostümü. Panda Nita. O da pek bir şey değil. Pek güzel değil. Bence Jalacık Nita ve köpek balığı Nita daha iyi. Mesela bende var. Bu arada ne kadar kupa olduğunuzu yazmayı unutmayın. Bunu yapacağım. Bunu. Yorumlarınıza. Söylemeye gerek kalmadı zaten, anlamışsınızdır. Anlamayanlar için söylüyorum. Bak.
Bu Rico biraz sıkıntı dermişim.
Maisie to the rescue.
Ana, benim ultim var ya. Şimdi.
Smoking.
Oo, Baba Piro. Kız gibi oynasak mı ya? Yok be. Bu arada yorumlara cinsiyetinizi ya- yazabilirsiniz.
Kid.
<laughs> Kaçmaya bile gerek kalmadı. Tekrar oynaya basalım. Bu video müthiş olacak. Ben botları halledip geliyorum. Bir dakika, kimler geliyor? Ko üç, iki kostüm gelirse botları geçmeyeceğim. Böyle geleceğim. İki kostüm. İki kostüm, hatta daha fazla.
Let's stay calm, but think fast.
Yanlış görmediysem üç kostüm. Abi ilkten ölürsem. Yuh ya, yuh yuh. Cezalı yapacağız. Arkadaş.
Abi.
Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla bir ses çıkarttım. Başka bir ses çıkarttım. Biraz, biraz hastayım da.
Holy smoke.
Oha. Şimdi, şimdi de bu çıktı. Lan boş yere ulti attım Brock. Kendini bir şey sanıyor. Ya Brock ya. Tek vuruşta aldım. Bunu bastım siz söyleyeyim. Ulti basarsa içimden geçer.
You better run. Holy smoke.
Arkadaş.
Let's stay calm, but think fast.
Maisie'yi sevmiyorum değil ha. Bu arada bir gün bir gün Lola ile Belle'nin de şeyini çekebilirim. Biraz yüksekler ama şaka şaka. Bu dört.
Time to turn and burn.
Bu da hostes Lola'm varmış.
Double trouble.
Ama böyle giderdim.
No one outshines the diva.
Neyse. Bunun kostümleri de bakalım.
I've got your back. Shockwave.
Alabilecek varsa varmış.
That was a blast.
Orman Kraliçesi.
Stand back.
Oha, çok iyi.
Armed and ready.
Bu çok yakışmamış. En iyisi bence şu.
<coughs> Şu en iyisi.
Armed and ready.
Neyse. Bunun hikayesini okumadık bu arada.
That was a blast.
Maisie bir güvenlik şefi ama gizliden gizliye tehlikelerden keyif alıyor. Öyle ki bazen yaşanan tehlikeli durumlarda bir parmağı olabileceği düşünüyor. Diyor.
Where there's smoke, there's fire.
Düşünülüyor. <coughs> Bu arada bunun gü- gücünü de test edeceğiz. Kostüm gelmedi. Yanlış görmüyor. Buraya ev ve Carl geldi. Beni ortaya aldılar.
You want a show? I'll give you one.
<coughs> Em, Emz içinden geçerim bak.
You want a show?
Ya Carl. Durun. Birazdan savaşa nasıl dahil olacağım? Oy. Leon Meon. Yükler bize kaldı mı? Aynen öyle. İlk kez Maisie ile yedi yaptım ve ilk kez oynuyorum. Kostüm bile denemedim. Sona kalan El Primo olamaz. Çünkü o göktaşı zaten şeyde var. İnşallah Edgar değildir. Edgar Edgar yoktur. Lan neredesin bot? İçinden geçebilirim hızlıca. Yani kendi... Oo. Bak tek mermiyle ölür. Evi yakından konuşmak iyi olmaz. Bilerek mermi atmadım sana. Çay kahve içmekle olmaz bunlar işte. Al. Bin altın. İşime yarar. İşime yarayanları alıyorum ben. Kulüpte yok. O Maisie.
Roll out the red Maisie to the rescue.
Ay yanlış. Maisie anında bir atış doldurur. Ne bas? Şimdi roket verdi atsar hedefin sağ. Sağ. Maisie.
<coughs> Sıra sıra botlara karşı. Ben bir dakika. Düello. Bir dakika bir dakika. Kabul edecek bir arkadaşımız. Tamamdır. Aa. Nehir geçidi. İki tane olsun. Yeter bize. Yani şimdilik. Tam isabet. Bu. Bu. <coughs> Hiper şarja ihtiyaç olmayacak gibi. Olacak mı yoksa? Hadi be ya. Kim geldi emin değilim. Bul. İşim bitti dur. İşin bitti dur. Dur. Bu oda var.
Now you see how it's done.
Hayır. Oy. Bakın şimdi. Tablet oynuyor bu arada botları. Yani tablet diyorum ya. Kafam karıştı. En azından duvarda nasıl verebildiğini öğrendik değil mi? <laughs> Hayır. Hayır.
Four.
<coughs> Ha ha ha.
You see how it's done.
Ne? Bir dakika. Video çekiyorum ya. Video çekiyordum.